Adımın anlamı hız kanka. Ve az sonra çok pis şaşıracaksın.
Pekala, bu sadece 50 metrelik bir yarış olacak.
Hadi bakalım.
Ve eğer Speed kazanacak olursa
Speed nereye kazanıyor oğlum? Adam dünyanın en hızlı adamı diyorsunuz.
resmen dünyanın en hızlı adamı olacak. Baylar, hazır mıyız?
Hadi.
Baksana. Hı. Oh, tamam, ben hazırım.
Yerinizi alın. Hazır.
Ah, çıktılar.
Oo, hızlı gidiyor la.
Speed önde.
Oh!
Speed gerçekten önde.
Oh! Oh!
Şansı var. Noah'yı geçebilir.
Oha, iyi gidiyor la. <laughs>
İnanmıyorum Speed.
Çok az fark var.
Oh, inanmıyorum. Kafa kafayaydı.
Beraberlik.
Videoda.
Berabere kaldık.
Videoyu izleyelim.
Berabere ha. Gerek yok.
Aa, adam taktiği biliyor kardeşim.
Kanka berabere işte.
Bant niye bende?
Çünkü yapışkansın, terliyorsun.